E, kadına yönelik şiddet e, belki binlerce yıldır bu topraklarda var. Ama e, son on yıllarda e, gerek kadın hareketinin e, yoğun mücadelesi, e, gerekse de e, biz e, bu şiddete tanık olan meslek gruplarının, hekimler, avukatlar gibi yoğun katkısıyla e, hem Türkiye boyutunda hem uluslararası boyutta e, yetkililerin dikkatlerini çekmeyi başarabildik e, ve buna bağlı olarak da İstanbul Sözleşmesi'nin hazırlanmasına katkıda bulunduk. Bu mücadelemiz sonucu e, İstanbul Sözleşmesi hazırlandı. E, İstanbul'da imzaya açıldı ve Türkiye ilk imzalayan ülkelerden birisi oldu. Ama ne yazık ki bugün İstanbul Sözleşmesi aileyi yıktığı gerekçesiyle, ki biz söylüyoruz aileyi yıkan şiddetin kendisidir. Çünkü hiç kimse şiddet gördüğü bir evin içerisinde, şiddet gördüğü ilişkilerin içerisinde yaşamaya devam etmek istemez. Bunu engellemek yerine sözleşmenin kendisini ortadan kaldırmayı talep eden ve erkekler tarafı, tarafından talep edilen bir yaklaşımı e, görüyoruz. E, buna ilgili, bununla ilgili olarak Türk Tabipleri Birliği'nin tutumunu bir kez daha sizinle paylaşmak istedik. E, bu Temmuz ayında da bu e, sözleşme çok canlı bir biçimde tartışılırken e, pandemi gündeminde gündemi olmasına rağmen herkesin can havliyle e, kendi kişisel önlemlerini alması, bir yandan kendi yakınlarını kaybettiği ya da hastanede takip ettiği günler olmasına rağmen otuz altı kadın da e, hayatını yitirdi ve bu otuz altı kadının üçte biri bizzat eşleri tarafından kaybedildi, e, katledildi. E, buna da dikkat çekmek istiyoruz. Şimdi açıklamamızı okuyorum. Bu açıklamayı e, Doktor Aynur Dağdemir'in e, anısına e, adıyoruz aynı zamanda. Kadına yönelik şiddete karşı çıkarken hayatını kaybeden sevgili Doktor Aynur Dağdemir'e saygı ve özlemle diyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, İstanbul Sözleşmesi uygulansın. on bir Mayıs iki bin on bir'de İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzalayan on bir ülkeden biri olan Türkiye, bir Ağustos iki bin on dörtte de sözleşmeyi yürürlüğe koymuştur. Geçtiğimiz günlerde sözleşmenin yürürlüğe girişinin altıncı yılını kutladık. Ancak bu sevindirici öncü tavra rağmen uygulamada önleme, koruma, yargılama ve politika geliştirmekteki yetersizlikler nedeniyle ülkemizde şiddet, özellikle kadına yönelik şiddet her geçen gün artmaktadır. Hekimler olarak diğer tüm ta- sağlık çalışanları gibi şiddetin toplumun tüm katmanlarında oluşturduğu fiziksel, psikolojik ve sosyal sonuçlarına tanıklık edip bu yaraları sarmaya çalışmaktayız. Ancak kadın sağlık çalışanları başta olmak üzere ne yazık ki biz hekimlerde toplumda yükselen şiddet dalgası, dalgasının mağduru olabilmekteyiz. Bizler bu topraklarda yaşayan kadın hekimler olarak kadınların yüzyıllardır süren eşitlik, özgürlük ve insan onuruna yakışır yaşam şartlarına sahip olma mücadelesinde ve dayanışmasında hep vardık. Mücadelemizle elde ettiğimiz haklarımızdan vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Bu kötü gidişata dur demek adına elimizdeki en önemli yasal dayanak olan İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin imzasını çekmesinin doğuracağı sonuçların sözleşme yürür, yürürlükteyken dahi olup bitenlerden yola çıkarak korkunç olacağını ısrarla belirtiyoruz. Bu tür insan hakları ihlallerinin önlenmesi için çalışmanın biz hekimlerin en başta gelen görevlerinden biri olduğunun bilincindeyiz. Eminiz ki kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin toplumumuzda geldiği noktadan kimse memnun değildir. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirse kadın cinayetleri katlanarak artmaya devam eder. Kadın, erkek ya da çocuk fark etmeksizin cinsiyet, dil, din, ırk ve yönü, yönelimi ne olursa olsun toplumdaki tüm bireyler şiddet karşısında korunmasız kalır. Şiddet sarmalı tüm aileyi ve toplumu içine alır. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirse şiddetin gerekçesi olur. Mağdur şikayetçi olmazsa soruşturma yapılmaz. Ev içi şiddet, ev içi her türlü şiddet suç olmaktan çıkar. Şiddet mağdurunun beyanı esas olmaktan çıkarak hayati önem taşıyan korunma sağlanması süreci bürokratik işlemlerde boğulur. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirse cinsel taciz ve psikolojik şiddet cezasız kalır. Evlilik içi tecavüz meşrulaşır, ısrarlı takip karşısında yasal korunma ortadan kalkar.
Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilirse kadına karşı ayrımcılığı önlemek ve toplumsal cinsiyet eşitliği hayal olur. Hali hazırda zaten yetersiz olan kadın sığınakları sayısı artırılarak bu konuda politika geliştirilemez. Kız çocukları başta olmak üzere çocuklar zorla evlendirilebilir. Göçmen kadınlar şiddet karşısında haklarını savunamaz. Sorunların çözülmesi adına mağdura verilen her türlü psikolojik, ekonomik ve yasal destek geri çekilir. Bunları mı istiyoruz? Hayır. Bu nedenlerle İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilemez. O halde hep birlikte haykıralım. İstanbul Sözleşmesi uygulansın, İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Türk Kadınları, Türk Kadın Hekimlik, Türk Tabipleri Birliği, Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu, Türk Tabipleri Birliği adına yaptık açıklamayı. Ee, sizlerin sözünüz var mı arkadaşlar?
Ya ben şunu belki söyleyebilirim. Bizler özellikle insan sağlığından sorumlu ve bu alanda emek veren, yaşatmak için mücadele eden hekimler olarak herkesi öncelikle İstanbul Sözleşmesi'ni ön yargısız ve art niyetsiz bir şekilde okumaya ve kadınlar için yaşamsal önemi olan bu sözleşmeye sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum. T T B Kadın Sağlığı ve Kadın Hekimlik Kolu olarak İstanbul Sözleşmesi ve bunun iç hukuktaki yansıması olan altı bin iki yüz seksen dört numaralı yasanın, kanunun sadece kadınları değil, aslında şiddet mağduru olan tüm insanları, cinsel yönelimleri ne olursa olsun tüm insanları koruduğunu hepimizin bilmesi gerekmekte. Bir bakıma bu sözleşme ve yasa bir sigorta, bir dinamodur. İnsanların kendi kişisel haklarını koruma anlamında mağduriyetleri olduğu zaman kendiliğinden ilerleyen bir algoritma üzerinden hak mağduriyetlerini önleyen, şiddet uygulayan insanların cezalarını çekmesini sağlayan bir dinamodur. Bunu dikkate alarak şiddete yönelik mücadelemizi tüm bileşenlerimizle birlikte sürdüreceğiz. Şunun, onun, bunların da dışında en son şunu söylemek istiyorum. Tüm kadına yönelik şiddet ya da kadın cinayetleri politiktir. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekir.